Evet arkadaşlar, bugün ayın 13'ü, günlerden pazar. Kaz Dağları'ndayım. Zehra, şu ormanı da çek. Tam ormanın içindeyim arkadaşlar. Kaz Dağları'ndayım. Tepelerde karlar var. 2000 yıllık şifa burası. 2000 yıllık. Her şey yarıyor bu. Sinire, ondan sonra kadın hastalıklarına, cilde de iyi geliyor. Cildi de şey yapıyor. Taş dökenler için iyi bak. Taş dökenler için. Tavsiye ederim. Burası neresi? Biga'ya bağlı Köşkdere Termal. Google'dan da bakabilirsiniz. Yani suyu çok güzel, insana şifa geliyor. Sabah 8'de girdim havuza. İlaç. Zehra çek şu ormanları da çek, evleri de çek. Görsün insanlar. Terliğimi çekme. Ya dalarken çek beni Zehra. Evet, su bu kadar güzel arkadaşlar. Dağlardan geliyor bakın.